Herkese merhabalar sevgili hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakın bugün bu güzel modeli birlikte çalışacağız. Umarım güzelce size anlatabileceğim. Şimdi sevgili hanımlar, ben bu modeli size göstermek için bakın küçük bir parça hazırladım. Şöyle iki sıra e, haroşa ördüm. üç dört sırada beyazla ördüm. Örneğimizin nasıl yapıldığını şu küçük parçanın üzerinde size anlatmaya çalışacağım. Bakın örgümüz üç renkten oluşuyor. Ben beyaz, mavi, pembe, beyaz, mavi, pembe şeklinde devam ettim. Siz isterseniz birkaç renk daha ilave edebilirsiniz. Alt kısmına istediğinizi, yani haroşa da yapabilirsiniz, lastik de yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra üç dört sıra düz ördüm. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Bakın pembe rengimi aldım. bir, iki tane örüyorum. Şöyle şunu düzeltelim. iki tane düz örgü örüyorum. Bakın üçüncüyü, üçüncüyü şu buradan değil, tam buradan alıyorum. Bakın. Devam ediyorum. bir, iki tane örüyorum. Üçüncüyü buradan değil, tam buradan alıyorum. bir, iki tane örüyorum. bir, ikinci yuvadan üçüncüyü alıyorum. bir, iki tane örüyorum. Bakın aradan üçüncüyü çıkartıyorum. iki tane örüyorum. Tekrar aradan üçüncüyü çıkartıyorum. bir, iki tane örüyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde yapacağız bu sırada. Evet, örgümü çeviriyorum. Sırayı tamamladım. İki tane ördüğüm ilmeği öreceğim. Bakın ilk başlarda boşalıyoruz. İkinciyi öreceğim. Bakın aradan çıkardığımız ilmeğimizi boşalacağım. Tekrar iki tane öreceğim. Bir, iki. Aradan çıkardığım ilmeği boşalacağım. Bir, iki tane öreceğim. Üçüncüyü boşalıyorum. Bir, iki tane öreceğim. Üçüncüyü örmeden boşalıyorum. Bu sırayı da sonuna kadar bu şekilde yapacağız. İki tane öreceğiz. Artırdığımız ilmeği boş alacağız.
Evet, son iki ilmeğimi de örüyorum. Ee, şimdi sevgili hanımlar, ilk ilmeğimi boşaldım. Bakın başta iki tane pembe ilmeğimiz vardı. İlkini boşalıyorum. Yani bunu sıranın başı olduğu için boşalıyorum. Devam ediyorum. Bakın altta alttan çıkardığımız, yani artırdığımız bir tane ilmeğimiz vardı. Onunla şu e, onun bir önündeki ilmeği birlikte birlikte örüyorum. İlmeğimi ördükten sonra bakın bir tanesini çıkartıyorum. Arttırdığım ilmeği çıkarmıyorum. Bununla bir arkadakini birlikte örüyorum. Bu sefer ikisini birden çıkarıyorum. Devam ediyorum. Bakın bu normal ilmekle arttırdığım ilmeği birlikte alıyorum. Bakın bir tanesini çıkartıyorum. Kalan ilmeğimle arkadakini birlikte alıyorum. Bir, iki ilmeği birlikte örüyorum. Bakın ilk ilmeği çıkartıyorum. Kalan ilmekle arkadakini birlikte örüyorum. Burayı da sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Bakın iki ilmeği, yani bir öndekiyle bu artırdığımızı birlikte alıyoruz. Öndekini çıkartıyorum. Arkadaki ilmeği bir arkadakiyle birlikte örüyorum. Evet, son ilmeğimi de ördüm. Burada hiçbir işlem yapmayacağız. Şimdi diğer renge geçiş yapacağız. Pembeyi bırakacağız. Diğer rengimizle yapacağız. Şimdi bir diğer rengimi alıyorum. Bakın. Yine ilk iki ilmeğimi örüyorum. Evet, üçüncüyü de örüyorum. Bakın arttırdığımı da örüyorum. Şimdi bakın şu geniş kalan kısımlardan örgümüzü kurmaya başlıyoruz. Bakın üç tane ördüm. Bakın buradan değil, tam buradan bir ilmek daha alıyorum. Bir, iki tane örüyorum. Bakın tekrar alt taraftan bir ilmek alıyorum. Bir, iki ilmek örüyorum.
Arttırıyorum. Bir, iki ilmek örüyorum. Bakın alt taraftan alarak arttırıyorum. Bir, iki, alttan alarak arttırmamı yapıyorum. Evet. Burayı da yaptım. Sıramı tamamladım. Bakın arka sıraya geçtik. Ördüğümüz iki ilmeği örüyoruz. Bakın. Sonda üç tane kalmış. Üçünü örüyoruz. Bakın arttırarak aldığımız ilmeği boşalıyoruz. Bir, iki tane örüyorum. Arttırarak aldığım ilmeği boşalıyorum. İki tane örüyorum. Boşalıyorum. iki örüyorum. Boşalıyorum. iki örüyorum, boşalıyorum. iki örüyorum, boşalıyorum. Son ilmeklerimi de ördüm. İlk ilmeğimi boşalıyorum, ikinciyi örüyorum. Bakın üçüncüye geldim. Arttırdığım ilmekle bir önündeki ilmeği yine birlikte alıyorum. Bakın baştakini çıkartıyorum. Sondaki kalıyor. Sondakini de bir arkayla birlikte örüyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. İki ilmeğimi bir alıyorum. Düz olarak ördükten sonra bakın arkadakiyle bir arkadakini de birlikte örüyorum. Bir, iki ilmeğimi bir aldım. Bakın birini bırakıyorum. Diğerini arka tarafla birlikte alıyorum. İpliğim takıldı, yeniden yapıyorum. Bakın ikisini bir aldım. İlmeğin birini bıraktım. Arkadakini bir arkadakiyle birlikte ördüm. Bakın ikisini bir aldım. Birini bıraktım. Birini de arkadakiyle ördüm. Kalan iki ilmeğimi de örüyorum. Bakın arka sıraya geçtik. Arka sırayı tamamen ters öreceğiz. Hiçbir işlem yapmayacağız bu sırada.
Yavru ağzıyla olan kısmını da tamamladım. bir, iki. Bakın iki tane ördüm. Tekrar bakın. bir, ikinci yuvadan bir ilmek alıyorum. bir, iki tane ördüm. Bakın zaten alacağımız yerler kendisini belli ediyor. Bakın tam şuradan ilmeğimi aldım. bir, iki tane örüyorum. Bakın boşluk çıkıyor zaten karşımıza. Hemen oradan ilmeğimi aldım. bir, iki. Boşluktaki ilmeğimi de aldım. Arttırmamı yaptım. Evet, devam ediyorum. Buradaki arttırmamı da yaptım. bir, iki tane ördüm. Bir tane de buradan arttıralım ve devam edelim. Şimdi arka sıraya geçtik. Arka sırada bakın alttan aldığımız ilmekleri boşalıyorduk. İki tane örüyoruz. Bakın alttan aldığımız ilmekleri boşalıyoruz. İki tane örüyoruz. Alttan aldığımız artırmaları boş alıyoruz. Sırayı sonuna kadar bu şekilde tamamlıyoruz. Ee, arkadaşlar bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. Evet, son ilmeklerimi de yaptım. İlk ilmeğimi boşalıyorum her zamanki gibi. Bakın ikinci ilmekle arttırdığım ilmeği birlikte alacağım. Ördükten sonra bakın ilk ilmeğimi çıkarıyorum. Kalan ilmekle bir arkadakini birlikte alıyorum. İki ilmeğimi biri aldım. Bir tanesini bıraktım. Diğeriyle bir arkadakini birlikte aldım. İki ilmeğimi biri aldım. Arkadakiyle birlikte kesiyorum. Bakın örgümüz bu şekilde devam edecek. Çok basit ve çok gösterişli bir model. Bir arka alt sırada arttırma yapıyorsunuz alttan alarak. Üçüncü sırada da bakın kesip geçiyoruz. İki tane bir alıyorum, birini bırakıyorum ve bu şekilde sırayı da tamamlamış oluyorum. Evet, sıranın sonuna kadar şimdi tamamen ters öreceğiz. Bakın burayı ters öreceğiz ve diğer rengimize geçeceğiz.
Şimdi sırayı tamamladım. Bakın örgümüzü bu şekilde kurduk. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın örgümüz çok güzel çıtı pıtı bir model oldu. Bir kere daha gösteriyorum ve videoyu kapatıyorum. Şimdi bir, pardon, diğer rengimize geçecektik. iki, üç. üç taneyi ördüm. Bakın zaten alacağımız yer kendisini belli ediyor. Bir tane de alttan alarak arttırıyorum. iki tane örüyorum. Alttan alarak bir tane arttırıyorum. iki örüyorum. Alttan bir tane arttırıyorum. Dediğim gibi zaten arttıracağımız yerler kendisini belli ediyor. Hiç şaşırma şansınız yok. Başlarda bir defasında iki ilmek örüyoruz. Bir defasında üç ilmek örüyoruz. İki tane örüyorum. Bir tane alttan alıyorum. İki tane örüyorum. Bir alttan alıyorum. Kalan ilmeklerimi de ördüm. Örgümü çeviriyorum ve arka sırayı biliyorsunuz iki tane örüyoruz. Arttırdığımız ilmeği boşalıyoruz. Daha sonraki sıramızda da e, arttırdığımız ilmeği kesiyoruz. İnşallah güzelce anlatabilmişimdir örneğimizi. Bakın tekrar şöyle göstereyim. Örneğimiz çok güzel, çok cici bir model. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayalım. Ee, yorumda yazarsanız çok daha memnun olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.